Herkese tekrardan yeni bir futbol videosundan selamlar dostlar. Bugün sizlerin yorumlarından gelen en farklı challenge'ları denemeye devam ediyoruz. Bugünkü challenge'ımız Cafer Hasanlı'dan gelmiş. Abi sadece La Liga efsanelerinden kadro oluşturup maça çık demiş. Biz de kadromuzu oluşturduk. Sadece kalecimiz eksik. Burada da gol oldu paketimiz var. Bu gol oldu paketinde de Vitor Baia var. Eğer çıkarırsak onu da kadromuza ekleriz. Şimdi kalede Ter Stegen var. Yine La Liga futbolcusu kullandım. Baia gelirse güzel olur. Efsane olmuş olur diyeceğim de efsane gelişi değil ama içerisi yeşil yanıyor. Sonradan belki dönebilir. Bakalım. Kim geldi? Muhammed Salah. Muhammed Salah bizim işimizi görmez. Şimdi kadromuzu gösterelim. E-Futbol Ligi'ne geçiş yapalım. Kadromuzu da göstereyim. Sonrasında maçımıza çıkalım. Şöyle oyun planı dedik ve kadro bu şekilde arkadaşlar. Full Epic Showtime oyuncular. Sadece kalecimiz Ter Stegen pot kart. Ter Stegen'in form durumu neymiş? C. İnşallah aşağıda bakmaz. Vinicius, Suarez, Messi, Iniesta, Kroos, Guti, Carlos, Cannavaro, Arroyo, Belletti, Neymar, Griezmann, Guti, Raul, Maradona, Ronaldinho, Villa, Ruud van Nistelrooy, Romario, Kluivert, Mendieta ve Rivaldo olmak üzere. Kadromuz bu şekilde. Amorim hocayla hemen ilk rakip gelsin, birinci klasmanda oynat bakalım. Rakip geldi. Rakip Real Madrid seçmiş. El Clasico maçı olacak. Bakalım nasıl bir maç geçecek. Formalar bu şekilde güzel. Baktık Toni Kroos formsuzmuş. Dosta kimi kullanabiliriz? Birini kullanabilir miyiz daha doğrusu? Iniesta oynamıyor. Guti oynamıyor. Yedeklerden Mendieta 78 oldu. Neyse, Kroos bu şekilde oynar. Baktık rakibe. Rakip de forvette Saviola mıydı bu arkadaş? Ronaldo, Maradona PES zamanından kartlar, Legend kartlar, ikon kartlar PES zamanından çokça var. Eski bir kullanıcıya denk geldik. PES zamanından bir oyuncuya denk geldik. Haydi bakalım maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, sizler de challenge fikirlerinizi yapmamı istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açıp aşağıda challenge fikirlerinizi yazabilirsiniz. Beni Instagram ve TikTok'tan da takip etmeyi unutmayın. İkisinin de linki açıklama kısmında mevcut. Videonun başında ve sonunda da sol tarafımda çıkıyorlar. Vieira başladı. Beckham, Maradona, Zico, Maldini, Iniesta kesti. Iniesta pası Vinicius Junior, Toni Kroos, Guti. Oyunda minimal takılmalar var. Umarız maç boyu devam etmez. Guti'den Belletti. Belletti açtı ortayı. Suarez'e doğru gelmedi. Messi orada alır mı? Kroos indirdi. Messi. Çalım hareketi denedik ama başarılı olamadık. David Beckham, Ronaldo, Saviola, Zico düşüncesi. Carlos kesti. Iniesta, Messi, Vinicius, Iniesta'dan pas düşüncesi Mateus, Maldini, Mateus, Vinicius Junior kazandı. Vini Junior aradan gördü. Messi, Messi, Oliver Kahn'ın üstüne. Açısı çok dardı. Ben bir ihtimal belki korner kazanırız diye dedim ama Oliver Kahn hiç sektirmedi. Direkt kucağına aldı. Ronaldo, Maradona, Zico, Messi, Luis Suarez, Vini, Messi, David Beckham, Beckham'dan pas, Vieira, Zico, Saviola, tekrar Zico, Maldini, Zico, Maldini bindirdi. Maldini yaptı ortayı. Carlos ayak koydu. Taç kullanacak rakip. Maldini ile Vieira ile oynadı. Vieira'dan tekrar Maldini. Paolo Maldini'den orta Arroyo. Maradona'ya da vurdurma yani. Suarez'den Guti. Guti Hernandez. Guti. Guti götürdü. Guti. Guti. Önü bomboş. Guti çekti. Guti. Kaç metre sürdü bilmiyorum. Kendi yarı sahasından aldı götürdü. Yani bir 60-70 metre top sürdü rahat. 50-60 metre, 70, 75, 80 belki 100 metre de olabilir bilmiyorum. Hüseyin Bolt'u geçtiğine dair söylentiler var koşarken. Ama bunlar sadece söylenti. Saviola şimdi. Saviola, Toni Kroos. Defansif olarak da var abi adam. Zico. Zico Ter Stegen aldı. İyi bir deneme. Guti'nin güzel golünden sonra Zico da güzel bir dalan şutla yokladı. Kalemizi Ter Stegen gole müsaade etmedi. Korner kullanacak rakibimiz. Kornerde dikkatli olmak lazım. Rakibin ileri attığı futbolcuları biraz kısa boylu olsa da Vieira, Ronaldo gibi tehditler var. Beckham kullandı. Ronaldo'ya doğru tehlikeli bir toptu ama Ronaldo sıçrayamadı o topa. Nesta, Luis Suarez kesti. Suarez pasını aktarabilir mi? Ah be. Suarez o pası verebilse şu an Messi ile ikinci golümüzü atmış bulunuyorduk belki de. Messi, Luis Suarez, Iniesta, Andres Iniesta, Iniesta, Iniesta veremedik. Ronaldo, Vieira, Maradona, Ronaldo, Zico, Vieira, Ronaldo, Arroyo. Gönderdi ileri. Suarez indirir mi? İndiremedi. Beckham. Şimdi Iniesta kesti. Andres Iniesta. Ama yakışmadı. Iniesta kalitesinde bir pasöre yakışmadı. Messi alır mı? Ah be. Nesta, Iniesta kesti. Iniesta gördü bu sefer. Vinicius karşı karşıya Vinicius Junior. Farkı ikiye çıkarttı. Ön alanda Iniesta'nın kazandığı top bu sefer pası güzel bir şekilde ulaştırdı Vinicius Junior'a. Vinicius Junior da topu filelere ulaştırdı. İki farklı öne geçirdi bizi devrenin sonlarına yaklaşırken rakip de oyunu durdurdu. Şimdi tekrar geldi. Santra vuruşuyla oyunu tekrar hareketlendirdi. Beckham Bir ara birazdan zaten ilk yarıyı bitiren düdük gelecek hakemden. Vinicius Junior, Iniesta bu arada Maldini ile çarpıştı orada, hakem Iniesta'nın faul yaptığı görüşünde. Roberto Carlos kazandı topu derken de ilk yarıyı bitiren düdük geldi hakemden. 2-0'lık üstünlüğümüz var. İstatistiklerde de karavana atılan bir top yok. Rakibimiz de 2'de 2, biz de 3'te 3, yani kaleciler hiç out vuruşu yapmamış bu maçta. Baktığımız zaman Romario süper yedekti herhalde, bu kartı da alalım Vinicius Junior yerine. Buraya da Antoine Griezmann'ı atmak istiyorum ben santrafora. İlerleyen dakikalarda Ronaldinho, Neymar gibi hamle oyuncularımız da var. Messi oyunda tutuyorum. Bomba plase belki deneriz. Şimdi Griezmann'la bir korner taktiği gelir mi derken ulaştıramadık. Ronaldo döndü, Saviola ile oynadı. Saviola Belletti ile mücadele. Belletti o mücadeleden galip ayrılan taraf. Griezmann, Guti. Guti Hernandez, Guti çekti soluna. Guti, Oliver Kahn tokatladı. Roberto Carlos ileri attı da çok kısa futbolcularımız var. Gönderdi ileri, Romario indirdi be. Griezmann, Guti. Pas gelmedi. Nesta. Guti keser mi, kesemedi. Zico. Cannavaro. Iniesta. Iniesta'dan pas. Romario. Griezmann. Messi düşüncesi Vieira. Belletti. Guti. Messi. Griezmann indirdiği yerde Mateus geldi kesti. Çok güzel aslında. Tek paslarla iyi gelmiştik. O topu bir de Romario'ya ulaştırsak şiir gibi bir atak olacaktı. Sonunda golle sonuçlandırabilsek çok da güzel bir gol olacaktı ama Mateus bütün bu planların içine etti. Ronaldo, Cannavaro, Guti, Vieira, Carlos, Saviola, Maldini, Iniesta kesti. Iniesta, Romario koşuyor mu? Romario'ya doğru. Vieira ile Romario, nasıl bir mücadele bu? Devler cüceler karşı karşıya. Carlos, Vieira, Zico, Saviola, Araujo müthiş kesti. Griezmann, Messi, Antoine Griezmann bıraktı Romario'ya doğru. Romario, Romario ama Mateus. Mateus resmen Romario'yu cebine aldı. Oynuyor öyle. Messi. Niye öyle AFK kaldın Messi'cim? Şimdi defansa ekstra yük çıkarıyorsun. Bir de gol yedirdin yani Messi. Niye öyle AFK kaldı o adam? Beni çıkart diye bana işaret yaptı orada, anladım. Tamam Messi'cim. Johan Cruyff mu? Ronaldinho mu? Neymar mı? Çok zor ya. Şöyle bir şey yapsak. iki şey yapsak böyle. Toni Kroos da çok yorgun ya.
3 OOS burada bir göbek. Kroos çünkü ölmüş. 3 OOS yapacağız. İleri ikiliyi değiştireceğim. Iniesta full maç oynayacak. Cruyff. Ronaldinho mu olur oraya? Ronaldinho olsun. Şöyle olsun. Neymar'a santrafor çıkartmıştım. Tek farklı skorda gereksiz risk. Ama Toni Kroos çok yorgun. Yerini alabilecek göbek futbolcum yok. İleri attı da tazelemem lazımdı. Böyle bir şey yaptım. Umarım bize yararı dokunur. Griezmann bu arada Neymar'a bıraktı. Neymar Junior. Neymar Junior rahatlattı bizi. Tamam hocam dedi. Sen beni forvete attıysan gerisini düşünme. Ben seni hiç üzmem dedi. Girer girmez ayağının tozuyla golü attı Neymar. Roberto. Michael Owen. Beckham. Frank Lampard. Roberto Carlos. Karşılarsak şöyle. Karşılayamadık. Araujo orada karşıladı. Cruyff, Romario, Neymar, Griezmann, Neymar, Belletti. Iniesta'dan Ronaldinho'nun önüne doğru Romario'ya doğru gitti. Rüme. Abi Araujo kaçırdı. Owen. Kötü kaçtı orada. Top kötü kaçtı. Araujo orada giderken bir anlık böyle bir durakladı. Hiç gerek yok halbuki. Iniesta bıraktı. Griezmann tekrar dokundu. Neymar alır mı Oliver Kahn? 90. dakikaya girdik normal sürede. Artı 5 verdi hakem. Hakem artı 5'i verdiği zaman da rakibimiz iki tık hücuma çekti. Neymar'dan bir topuk pası denemesi geçmedi. Mateus engelledi. Şimdi bir gol yemeyelim beyler. Son saniye momentumundan yemek istemiyorum. Hayır bak tutun orayı. Orayı tut ama burayı tut. Tut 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 Carlos. Aman beyler. Son saniye yüreğimiz ağzımıza geldi. Bu arada kutluyor bizim futbolcu. Ha, El Clasico'ydu. El Clasico galibiyetini kutladı Carlos orada. Tebrikleşiyorlar, selamlaşıyorlar. İşte galibiyeti kutluyorlar bu şekilde. Barcelonalı futbolcu, bizim futbolcularımız. 3-2 güzel maç oldu. Bol golü bol pozisyonu, karavana atılan şut yok. Yani out vuruşu yapılmamış bu maçta. Bu şekilde 5'te 5 yapmışız. Rakibimiz 4'te 4. O bir şutluk fark da skora yansımış ve tek gollük farkı ortaya çıkarmış. Guti'nin bu golü çok güzeldi. 60-70 metre top sürdü Guti. Ayak dışıyla da Trivela'yı çok güzel bıraktı köşeye. Aslında başta pas vermek vardı yani Suarez'in önüne bırakayım diye düşündüm. Sonra baktım önüm çok açık. Gideyim gideyim dedim. Solumu aldım Trivela'yı. Yapıştırdım. Guti de üzmedi bizi. Çok güzel bir gol attı.
Burada Vinicius Junior ile 2'ye yükselttik farkı. Iniesta burada tabii onun için kolay bir pas. Vinicius Junior için de kolay bir gol. Karşı karşıya plaseyi köşeye bıraktı. Attı. En kolay gollerden biri olmuştur. Şurada Guti ile bu uzaktan denememiz varmış. 50. dakikada çift vuruş ardına bir şut, Oliver Kahn tokatlamıştı bunu. Yediğimiz ilk gol burada Messi'nin AFK kalmasıyla başlayan bir akın. Burada Carlos müdahale edemeyince Maradona karşı karşıya kalıyor. O da çok gayet kolay bir gol vuruşu yapıyor Ter Stegen karşısında. Sonra hemen sonra Santra'dan bir risk almıştık. O riski meyvesini yiyoruz. Neymar karşı karşıya, o da Trivela'yı bırakıyor. Karşı karşıya pozisyonu Griezmann'ın attığı pas da güzel. Offside'a da yakalanmıyor Neymar. Oliver Kahn'la karşı karşıya pozisyon, Trivela'yı bırakıyor. Topu ağlara gönderiyor. Son gol Michael Owen'ın ayağından geldi. Burada Araujo bir an için şurada şu duraklama Owen'ı kaleciyle karşı karşıya bırakıyor ve gol. Ya orada imleç değiştirirken oyunun bir hatasından karşı karşıya kalmış oldu rakibimiz topla beraber. Oyuncu derecelerine bakalım. Vinicius Junior maçın oyuncusu olmuş 7.5'la. Güzel oyun sergiledi. Gol de attı. Messi, Belletti, Carlos gibi isimler de düşük almışlar. Ne kadar derece almışız bakalım. Sonra da videomuzu noktalandıralım. Aşağıdan kanalımıza abone olmayı, şuradan da Instagram ve TikTok adreslerimizi takip etmeyi mutlaka unutmayın. Sizler de challenge fikirlerinizi böyle videolarda denememi istiyorsanız aşağı challenge fikrinizi bırakabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.